Hepinize merhaba arkadaşlar. ELANTRACI Emir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi dört model Hyundai Kona bir altı Turbo yüz yetmiş beygir Prime paket aracımız aracı inceliyoruz. Aracımız yüz yetmiş beygir, iki yüz altmış beş Newton metre tork. Ee, arkadaşlar yanlış anlaşılma olmasın. Ee, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, YouTube kapatıldı. Yani erişime engel, erişim engeli geldi yani. Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu'nu hapse attılar diye. Ee, bu video yirmi yedi Mart'ta yayında olacak. Bugün yirmi Mart, haftaya yayında olacak. Ee, arkadaşlar sizleri çok özledim. Yani yanlış anlaşılma olmasın. Aracın rengi ekotronik, ekotronik gri. Aracın rengi. Araç Prime paket. Bundan yaklaşık e, on ay önce Mayıs iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi üç model Hyundai Kona Elite paket bir sıfır Turbo Elite paket çekmiştik. Hatırlayacaksınız. Onun da kanalımda videosu mevcut. İzleyebilirsiniz. V P N üzerinden girebilirsiniz Instagram ve Facebook'a ve YouTube'a. Onun için erişim kısıtlamaları getirildi. V P N'i açın. YouTube'dan benim videolarımı izleyebilirsiniz. Önce bagajımızdan başlayalım. Bagajımız evet, akıllı bagaj yok arabada. Müşteri istemedi. Şimdi ben arabanın kapısını da açayım. Bagaj akıllı bagaj değil. Bagajımız dört yüz altmış altı litre bagaj hacmine sahip. Kapatalım bagajı. Şimdi arka yaşam alanına geçelim. Arka havalandırma kanalı vesaire yok bu arabada. Sadece iki tane Type-C girişi mevcut. Önce bir şey göstereceğim size. E, kapıyı yarım kapattık. Kapı kolunun üzerindeki siyah düğmeye basınca uyarı veriyor. Ba basınca uyarı veriyor. Şimdi koltuklar manuel. İleri geri ayarı, elektrikli bel desteği, sırt ayarı, yükseklik ve derinlik ayarı da mevcut aynı zamanda. Sürücü koltuğunda. Tıt tıt tan ta ti tan. Zıt. Vın. Ban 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 ban. Aracımız sessiz çalışıyor. Aracın rengi ekotronik gri. Yani bu vardı arkadaşlar. Başka rengi yoktu. Akşam sürüşlerimiz de başlayacak. Şu an saat beş civarındayız. Artık akşam sürüşlerimiz de başlayacak. Aynalarımız elektrikli. Kör nokta uyarı sistemi yok. Elektrikli katlanır yan aynalar mevcut. Aynı zamanda kapı kilidi.
Ön camlar otomatik fonksiyonlu. Arka camlar tek basit tek dokunuşlu değil, basılı tutmanız gerekiyor. Cam kilidi. Far yükseklik ayarı, E S P çekiş kontrol sistemi, otomatik stop and start sistemi, yokuş iniş destek sistemi ve elektronik park freni. Elektronik park freni buradan çekebiliyorsunuz, indirebiliyorsunuz frene basarak. Burada far kumandamız ee, otomatik kapalı otomatik far, park lambası, kısa far, otomatik uzun far, arka sis, tek dokunuşlu otoban konfor sinyali. Tekrar kapatalım. Bir de selektör. Ee, burada arka silecek e, bir, iki, bir, iki. Su atması için ileri doğru itmeniz gerekiyor. Burada yağmur sensörü, hassasiyet ayarı ve silecek ayarları, ön silecek ayarları. Tek silme, kapalı, otomatik, yavaş, hızlı. Su atması için kendinize doğru çekmeniz gerekiyor. Burada kızılötesi sensör mevcut. Sürüşe odaklanmanızı sağlayan bir kamera mevcut aynı zamanda. Burada e-shifter yani elektronik direksiyon altı vites, koldan vites. D, N, R, Ban. Burada geri görüş kamerası ve arka park sensörü, bütün açıları ayarlayabiliyorsunuz. üç tane açısı var. Römork bağlamak için trajektör sistemi de mevcut aynı zamanda. Trajektör, direksiyon açı sensörleri yani trajektör sistemi de mevcut. N, Ban, R, D, Ban, P, park, Ban. Şimdi direksiyonumuz deri, direksiyon yükseklik, derinlik ayarı zaten var. Burada mıknatıslı şey var. E, kendi fotoğraflarınızı şey yapabiliyorsunuz. Direksiyon deri. Burada ses açma kapama, kanal değiştirme, favorileme tuşu, sesli komut, hız sabit, adaptif hız sabitleme ve sınırlama ve yol bilgisayar ayarları ve şeritte tutma asistanı. Şerit takibin ve tabela okumanın burada kapalı olduğunu gösteriyor. Ben hatta kapatayım, şerit takibi kapatmıştım ben. Şerit takip basılı tutunca şerit takip kapanıyor. Tekrar bir kere basınca otonom sürüşü açıyor. Otonom sürüşe şerit takip, tabela okuma kapalı kalsın dedim. Kapalı, şu anda kapalı tabela okuma vesaire. Sesi çok rahatsız ediyor tabela okumanın. Şimdi güncel yolculuk, ortalama yakıt tüketimi, aracın ne kadar yakıtta gittiği, anlık yakıt tüketimi, kalan mesafe, toplam bilgiler, sürüş bilgisi, yakıt alım sonrası, dijital hız vesaire vesaire bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Ee, sürücü yardımı, lastik basınçları, onu da es geçmeyelim. Şeritte tutma asistanı, hız sınır sistemi vesaire vesaire bütün özelliklerimiz mevcut geliyor.
E, navigasyon uygun bir rota bulunamadı. Navigasyonu da gösteriyor buradan. Yani bütün özellikleriniz mevcut geliyor. Araç dört çarpı dört olmadığı için tahrik gücü dağılımı yok. Onu size belirtmekte fayda var. Göstergelerin temalarını değiştirebiliyorsunuz. Onu da göstereceğim. Siperliklerimiz aynalı ve L E D ışıklı. Siperliklerimiz aynalı ve L E D ışıklı. Burada şerit takip kamerası, yağmur sensörü ve otomatik kararan ışık aynası ve acil yardım sistemi, yani S O S acil yardım sistemi ve burada iç aydınlatmalarımız L E D. Kapıyı açabiliyorsunuz. Burada ambiyans aydınlatma mevcut. Kayar cam tavanımız mevcut. Minik bir kayar cam tavanımız mevcut. Araçta altmış dört renk ambiyans aydınlatma var ama orijinalli değil. Sonradan universal ambiyans aydınlatma. Orijinal değil, yani universal altmış dört renk. Müşteri onu istedi. İsteyen yüz yirmi sekiz renk veya iki yüz elli altı renk yapabiliyoruz. Normalde elit pakette orijinalinde altmış dört renk geliyor zaten orijinalinde. Bunda yok mesela orijinalinde ambiyans aydınlatma. Yani orijinalinde maliyetli oluyor çünkü orijinalde yapıyoruz ama orijinal donanım ekleme vesaire vesaire yapıyoruz biz. Orijinal donanım ekleme vesaire Hyundai'lara. Burada on iki nokta üç inç dokunmatik ekranımız mevcut. Navigasyon, üç D, iki D, adres gir vesaire vesaire bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Hyundai servisleri, rota gir, ev, okul, hastane, iş, otel, restoran, bütün her yere girebiliyorsunuz. Home, Map, Search, Media, e, radyo, Live Dynamic, on sekiz adet kanal hafızasına sahip, radyo kanal hafızasına sahip. E, R D S, Bluetooth telefon bağlantısı. Aynı zamanda burada da tuşu mevcut. Bluetooth telefon bağlantısı mevcut aynı zamanda. Kablosuz Apple CarPlay, kablosuz Android Auto mevcut. Kablosuz CarPlay de mevcut aynı zamanda. Ee, doğa sesleri, uzay boşluğu iletişimi, açık kafe, sakin deniz dalgaları, meditasyon zamanı, karlı köy, sıcak şömine, canlı orman, yağmurlu bir gün vesaire vesaire, yağmurlu bir gün. Ee, yaz gecesinde dinlenme, meditasyon zamanı, yaz gecesinde dinlenme, meditasyon zamanı, karlı köy, uzay boşluğu iletişimi, Yelkenli gemi vesaire vesaire bütün özelliklerimiz mevcut geliyor doğal seslerinde. F M, A M, Bluetooth telefon bağlantısı, numara çevir, ses numara çevir, e, rehber, kendi telefonum bağlı zaten, benim kendi telefonum bağlı. Kablosuz Apple CarPlay de mevcut aynı zamanda. Vesaire vesaire bütün özelliklerimiz geliyor. Araç gösterge paneli, bütün modları normal, modern, klasik, istediğiniz gibi tema bir, tema iki, tema üç, tema dört temaları seçebiliyorsunuz istediğiniz tema. Ben spor kadranda seviyorum. Ee, şey, şimdi ayarlara geçiyoruz. Sürücü yardımı. Tabela okumayı açıp kapatabiliyorsunuz. Mesela tabela okumayı ben kapattım. Şerit takip, çarpışma önleyici sistem vesaire vesaire. Ön sinyalleri de led yaptık aynı zamanda. Arka sinyalleri müşteri istemedi. Bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Otomatik uzun far, e, tabela okuma, şerit takip, çarpışma önleyici, adaptif hız sabitleme, titreşimli uyarı vesaire vesaire. Park yardımı, ön arka park yardımı da mevcut. Ön, ön arka park sensörü mevcut aynı zamanda bu aracımızda. Vesaire vesaire bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Ekran parlaklık ayarını da yapabiliyorsunuz. Kapı, sürüş sırasında kapı kilitleme, otomatik kapı açma vesaire, otomatik kapı açma vesaire vesaire. Kapı, ee, kapı vesaire vesaire. Aynı zamanda bu aracımızda direksiyondan müdahale ediyorsunuz şerit takibe, çarpışma önleyici vesaire. Bütün araçlarımıza standart geliyor. Yeni araçlarda şerit takip ve çarpışma önleyici kanunen zorunlu. Bu video yirmi yedi Mart'ta yayında olacak. Ya da Arife gününde de yayına koyabilirim. otuz Mart'ta olur. Şimdi araba çekimlerimiz tüm hızıyla devam edecek. Arkadaşlar Batum'dan ev aldık biz. Ee, oranın da orada da arabalar olacak. Amerika'dan gelen arabalar olacak orada. Amerika'dan gelen arabalar vesaire olacak. Ee, bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Doğa sesleri falan vesaire. Kapı aydınlatma, eşlik etme aydınlatması. Follow me otuz, altmış, doksan, yüz yirmi saniye kadar ayarlayabiliyorsunuz. Gündüz ledleri vesaire vesaire. Ee, iç aydınlatmaların süre ayarı vesaire. Bütün süre ayarlarını şey yapabiliyorsunuz. Kapı, aydınlatma, ses, karşılama sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Bütün özelliklerimiz mevcut geliyor.
Vesaire vesaire. Pratik konfor özellikleri, buzlu yol uyarısı, pop-up vites vesaire vesaire. Bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Parlaklık ayarını da yapabiliyorsunuz. Sync and Track ve genişletilmiş ayarlar. İsteyen telefon yansıtmayı ve sürücü yardımını kullanabilir. Ben telefon kapatmayı ekledim. Bluetooth telefon bağlantısı da mevcut aynı zamanda arabamızda. Setup, e, telefon yansıtma, kullanıcı profili, ses seviyesi, klavye, dil ve ayarlar ve dil, bakım aralığı, dil, sıfırla vesaire vesaire. Arka yolcu eşya uyarısı da mevcut aynı zamanda. Bütün özelliklerimiz dört dörtlük mevcut geliyor. Bütün özelliklerimiz vesaire. Bluetooth müzik, radyo, medya, Apple CarPlay, Android Auto, e, vesaire vesaire. Öndeki araç hareket uyarısı da mevcut. Öndeki araç hareket uyarısı da mevcut aynı zamanda. Onu da açıp kapatabiliyorsunuz. Otonom gibi çalışıyor araç. G S R iki uyumlu. Yeni araçımız vesaire vesaire. Bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. E, parlaklık ayarı, ekran koruyucu, dijital saat, analog saat. Ben dijitalde kalsın istiyorum. Harita güncellemesini yaptık, yapabiliyorsunuz. Haritaya ulaşabiliyorsunuz. Burada sesi açıp kapatabiliyorsunuz. Bass, tiz, Equalizer ayarları da mevcut. Equalizer ayarları da mevcut. Bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Hepsi geliyor. Araçta zaten kablosuz şarj vesaire yok. Klima, cam yıkama sıvısını da etkinleştirin. Tünel, otomatik buğu giderme. Klimayı buradan da kontrol edebiliyorsunuz. Burada dörtlü flaşörümüz mevcut. Aydınlatmada tek dokunuşlu otoban konfor sinyalini de es geçmişiz. Ee, burada ee, şey üç kere yanıp sönsün, beş kere yanıp sönsün, yedi kere yanıp sönsün, kapalı vesaire vesaire. Bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Otomatik uzun far asistanı da mevcut aynı zamanda. Tarih ve saat vesaire vesaire. Bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Ekran çok akıcı çalışıyor. Her türlü kullanabilirsiniz bu ekranı. Ve burada havalandırma klima menfezi mevcut. Arkada klima menfezi yok. Dörtlü flaşör. Ana menüye geçiş yaptığımız zaman buradan ana menüye geçiş yapabiliyorsunuz. Klimamız çift bölgeli. Zaten bütün donanımlarda çift bölgeli. Burada fan hızı, sıcaklık ayarı, İç hava ve dış hava sirkülasyonu, otomatik mod bir, iki, üç, auto, soft, fast, soft, medium, fast vesaire vesaire. Klima açma kapama, signing yani bir tarafa soğuk bir tarafa sıcak vermesi, ön cam buğu çözücü, arka cam rezistansı, yarım marş modunda çalışmaz. Burada U S B girişi hem şarj hem hem şarj hem de U S B olarak sadece şarj olarak da kullanabiliyorsunuz. Burada U S B şarj girişi ve on iki volt elektrik soketi ve Type-C girişlerimiz de mevcut aynı zamanda. Bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Hepsi mevcut geliyor. Bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Burada Drive ve Traction Drive, Normal, Eco, Sport, My Drive. My Drive'ı yazılım ile kodlama ile açabiliyoruz My Drive'ı isteyeni. My Drive, Normal, Eco, Sport, My Drive, Normal, Eco, Sport, My Drive ve Traction, kum, kar, çamur, kum, kar, çamur vesaire vesaire. Araç dört çarpı iki zaten, dört çarpı dört değil. Araç dört çarpı dört değil zaten. Bütün özelliklerimiz mevcut. Burada Auto Hold fonksiyonu ve arka kamerayı açmak için bir özellik mevcut. Kısa yol tuşu mevcut. Arka kamerayı görebiliyorsunuz. Burada ön arka park sensörü açma kapama tuşu mevcut. Burada e, bardaklıkları gizleyebiliyorsunuz. Böyle yapabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Kol dayamamız için rahat, ileri geri kaydırmalı ve arka camlarımız elektrikli ve iç, arka iç aydınlatmamız L E D. Ee, arkadaşlar yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi bu Ekrem İmamoğlu'nu maalesef ki hapse attılar. Birkaç belediye başkanını da hapse attılar. Birkaç, birka-, birkaç tane belediye başkanını da hapse attılar. Onu size belirtmekte fayda var. O yüzden bu video geç yayınlanacak. Yani yirmi yedi Mart'ta yayına koyulacak. Onu size belirteyim, ya da Arefe gününde yayına koyulacak. Unutmayın. Ve de cihaz hakkında vesaire bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Arkadaşlar bu site içerisinde ehliyetsiz araç kullanımı kesinlikle yasak. Allah korusun bir şey olur. Sakın siz kullanmayın. Arkadaşlar bu yoğunluktan dolayı araba çekimleri bir süre sonra erteleniyor ya. Hatırlarsanız Erkan Avcı'da Ali Osman diye hocamız var. O vefat etti. Allah'tan rahmet diliyorum. Vesaire vesaire bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Arkadaşlar yavaştan sürüşe geçebiliriz.
Araç benzinli, bir altı turbo, yüz yetmiş beygir, iki yüz altmış beş Newton metre tork. Aracın rengi Ekotronik gri. Şimdi arkadaşlar benim kendi aracım Elantra'yı da yapacağız. Artık akşam sürüşlerimiz de başlayacak. Arkadaşlar Elantra üretimden kalktı. Yine ELANTRACI EMİR olarak devam edeceğiz. Artık Elantra üretimden kalksa da ELANTRACI EMİR olarak devam edeceğiz. Maalesef Türkiye'de çok tutulmadığı için üretimden kalktı. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Yavaştan sürüşe geçelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.